Herkese merhabalar, ben paramedik Harun Özkan. Bu videoda sizlere pediatrik olgularda, çocuk vakalarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu vakalarda genel anlamda muayene ederken ve klinik bakıyı sağlarken hangi hususlara dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Tabii ki bütün vakalar gibi pediatrik olgular da kıymetlidir. Ancak pediatrik olgular bizi birazcık daha korkutmaktadır diyebiliriz. Bunun tabii ki de haklı nedenleri var. Tabii ki de erişkin vakalar kadar sıklıkla pediatrik vakalara gitmememiz, pediatrik olguların hem anatomik, hem fiziksel, hem fizyolojik, hem de psikolojik bazı zorlukların olması, aynı zamanda bu vakalara karşı bazen tecrübe düzeyimizin sıklıkla gitmemizden dolayı yetersiz kalması tabii ki de bu nedenlerden bazılarıdır. Ama pediatrik olgularda temel hususlara dikkat ettiğimizde rahatlıkla bu korkularımızı, daha doğrusu bu çekincelerimizi ortadan kaldırabiliriz. Bu videoda sizlere pediatrik olgularda nelere dikkat etmek lazım, bazı nüansları vermeye çalışacağım. Acil sağlık hizmetleri profesyonelleri için tabii ki de bütün vakalar kıymetlidir. Bizim vaka ayırt etme gibi bir durumumuz yoktur. Ama bazı vakaların önem derecesi tabii ki de klinik durumuna ya da özel durumuna göre değişmektedir. Burada da erişkin vakalarda olduğu gibi pediatrik vakalarda da bizi zorlayan hususlar olmaktadır. Aslında pediatrik olgularda bizi zorlayan temel şey sıklıkla pediatrik vakalara maruz kalmamızdır. Aslında ne kadar fazla pediatrik vaka görürsek tabii ki de o kadar bilgi, beceri ve kişisel donanım tecrübemiz artacaktır. Temelde aslında yatan şeyin ben bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi pediatrik vakalarda dikkat edeceğimiz en önemli şey nedir dersek tabii ki de acil olgu yönetimidir. Biz acil olgu yönetimini muhakkak tüm vakalarda yapıyoruz ama pediatrik olgularda bazı nüanslar değişmektedir. Burada dikkat edeceğimiz şeyler budur. Tabii ki de ABC değerlendirmesi, herhangi bir ileri yaşam desteği ihtiyacının olup olmadığını değerlendirmek önemlidir. Burada çocuklarda acil olgu yönetiminde bir de ÇDÜ dediğimiz çocuk değerlendirme üçgenini mutlaka değerlendirmemiz gerekmektedir. Çocuk değerlendirme üçgeni daha çocuğu ilk temasımızda, ilk gözlemlediğimiz anda başlayan bir süreçtir. Burada genel görünümü, solunum çabası, cilt durumunu, dolaşım durumunu ciltte hemen değerlendirmek, 30 saniye içinde değerlendirmek, hatta bir süre sonra bunu otomatik olarak daha kısa sürede değerlendirebilecek bilgi düzeyine gelmiş olacağız. Ve bu değerlendirmeyi hızlı ve etkin yapmak vakanın klinik anlamda acil bir durumu olup olmadığını değerlendirmek açısından çok kıymetlidir. O yüzden mutlaka mutlaka ÇDÜ çocuk değerlendirme üçgenini değerlendirmemiz gerekmektedir. ÇDÜ bize çocuğun herhangi bir solunum yetmezliğinin, dolaşım yetmezliğinin ciddi bir durum olup olmadığının göstergesidir diyebiliriz. Burada genel görünümünün aktif olup olmadığı, yani çocuğun hareketli olup olmadığı, ağlayıp ağlamadığı, yoksa pelte gibi böyle hareketlerinin azaldığı gibi durumları gözlemlemek ya da bariz bir solunum çabasının, solunuma yardımcı kasların devreye girmesinin, ciddi takipnesini ya da bradipnesini gözlemlemek ya da avutulabilirlik seviyesini ölçmek tabii ki de ÇDÜ'de baktığımız temel parametrelerden sadece bazılarıdır. Ama mutlaka mutlaka toparlamak gerekirse Çocuklarda acil olgu yönetimini değerlendirmemiz gerekiyor ve ÇDÜ çocuk değerlendirme üçgenini değerlendirmemiz kıymetlidir. Bir diğer husus da iletişim. Muhakkak bizim için her vakada iletişim önemlidir. Ama pediatrik olgularda iş birazcık daha değişmektedir. Çünkü biz burada bir çocukla iletişim kurarken aynı zamanda ailesiyle de ciddi bir iletişim kurmamız gerekmektedir. Hatta şöyle denir: önce aileyi tedavi et ki çocuğu tedavi edesin. Buradaki tedavi etmekten kastım yani iletişim kur, onu rahatlat anlamında ifade edilmektedir. Çünkü hayattaki en önemli varlığı olan evladının başına bir şey geleceğini düşünen ve bundan dolayı kaygılanan bir ailenin panik olması normaldir. Burada bizim ailenin kaygılarını anlayabilmemiz, onları rahatlatabilmemiz gerekmektedir. Burada tabii ki bizim kendimizden emin oluşumuz, vakaya hakimiyetimizde rol almaktadır. Aileyi süreçle ilgili bilgilendirmek hem hukuki anlamda önemlidir, hem ailenin bir hakkıdır, hem de aileyi rahatlatmak anlamında önemlidir. Aileyi sürece dahil etmek gerekmektedir. Burada hatta sadece aile değil, eğer ki çocuğun bilişsel durumu, yaşı, anlama kapasitesi uygunsa çocuğu da sürece dahil etmek önemlidir. Örneğin çocuğun korktuğu bir uygulamayı, basit bir uygulamayı, örneğin pulse oksimetri cihazını önce kendimize takıp çocuğa göstermek, çocuğa adıyla hitap etmek, aileden destek alarak çocuğa yapılacak uygulamaları açıklamak ve her süreçte aileyi bilgilendirmek önemlidir. Çünkü çocuğuna yapılan müdahaleleri bilmeyen ve ona zarar verebileceğini düşünen ya da yeterli olmadığını düşünebilecek bir ailede anksiyetenin daha fazla artması ve bu anksiyetenin bize yansıması normaldir. Zaten dikkat edersiniz ki özellikle acil vakalarda ailenin panik hali otomatik olarak bizi de etkilemektedir ve yapacağımız müdahaleyi birazcık zorlaştırmaktadır. Burada aileyi de sürecin içine dahil etmek, aileyle iyi bir iletişim kurarak psikolojik ve iletişim anlamında bize destek olabilecek bir ortam yaratmak tabii ki de bir diğer önemli husustur. Pediatrik olgularda bahsedeceğim bir diğer durumda çocukların erişkinlerin küçüğü olmadığıdır. Yani biz çocukları erişkinlerin portatif bir modeli olarak düşünmemiz gerekiyor. Çocuklarda birçok şey farklıdır. Örneğin anatomik yapı farklıdır. Hava yolu farklıdır. O yüzden kullanacağımız laringoskop setinin düz olması bu nedenden dolayıdır. Ya da ilaç dozları farklıdır. Değil mi? Burada da gene önemli olan bir hususta ifade etmek isterim. Mutlaka kiloyu da öğrenmemiz gerekiyor. Ya da kiloyu eğer ki bilmiyorsak kilo hesaplama, kilo tahmin formüllerini kullanmamız gerekmektedir. Neden kiloyu bilmemiz gerekiyor? Çünkü çocuklarda uygulanacak ilaçlar kilo bazlı yapılır. Yani çocuğun kilosuyla orantılı olarak yapılır. O yüzden mutlaka mutlaka gene çocuğun kilosunu öğrenmek gerekmektedir. Pediatrik vakalarda diğer tüm vakalarda olduğu gibi madalyonun diğer tarafına bakmak gerekmektedir. Bazen isteyerek veyahut da istemeyerek de olsa istismar olguları da olabilmektedir. Bunlar adli olgulardır ve aynı zamanda tabii ki de kıymetli durumlardır. İstismarı da her zaman aklımızda tutmamız gerekiyor. Bakın bu şu demek değil. İstismar sadece çocuklarda olacak demek değildir. Sadece engellerde olacak değildir. Sadece yaşlılarda olacak değildir. İstismar gittiğimiz bütün vakalarda olabilir. Ama çocuklarda tabii ki de durum birazcık daha değişiktir. Neden? Onların kendilerini koruma kapasitesi ya da anlatma, anlama kapasitesi daha farklıdır.
Burada fiziksel ya da psikolojik anlamda istismar düşündüğümüz her olguda detaylı muayene etmeliyiz. Gerekirse anne babadan ayrı anamnezler almalıyız ve mutlaka gördüğümüz en ufak bir şüpheyi not etmeli, komuta kontrol merkezine ve acil servisteki doktora bilgi vermeliyiz. Çünkü 18 yaşına kadar her çocuk tabii ki de devlet koruması altındadır. Biz de bir vakaya giderek kamu personelleri olarak devletin gücünü, daha doğrusu devleti temsil ettiğimiz için o yüzden burada herhangi bir istismar durumunu atlamamız gerekiyor. Nasıl anlayabiliriz? Çocuğun vücudunda ailenin verdiği hikayeyle uyuşmayacak izlerin olması. Aile diyor ki işte yeni düştü, bu morluk ondan diyor ama baktığınız zaman yara daha fazla sürede oluşmuş gibi gözükebilir. Ya da vücutta anlamsız izler olabilir. Ya da çocuk sizin en ufak bir hareketinizden korkup siper alabilir. Yani herhangi bir şiddete maruz kalacakmış gibi korkabilir. O yüzden genel anlamda bunları da gözlemlemek gerekiyor. Son olarak pediatrik olgularda, özellikle pediatrik vakalarda kırmızı kod olabilecek, pediatrik olgularda mortaliteyi arttıracak belli başlı vakalara karşı hazırlıklı olmamız gerekmektedir. Mutlaka tabii ki ambulansımızı sabah kontrol ederken pediatrik ekipmanlarımıza da bakıyoruz. Ama pediatrik bir vakada aynı zamanda şunu düşünmeniz lazım. Karşıma ne çıkabilir? Genellikle sıklıkla kırmızı kod oluşturabilecek pediatrik vakalar tabii ki de solunum problemleri, nöbetler ve travmalardır. O yüzden çocuklarda solunumla ilgili oluşabilecek temel problemler nedir? İşte krup gibi, epiglotit gibi, astım krizi gibi, anafilaksi gibi, işte nöbetler, havaleler, ateşli, ateşsiz, epilepsi nöbetleri gibi ya da travmalar gibi, kafa travmaları, toraks travmaları gibi genellikle kırmızı kod oluşturabilecek en fazla karşımıza çıkan vakalara karşı da bilgi düzeyimizi arttırmak gene önemlidir. Benim aklıma gelen belli başlı temel şeyleri ifade etmek istedim. Sizin de pediatrik olgularla ilgili sormak istediğiniz ya da şu konuyu hocam konuşalım dediğiniz bir şey varsa belirtebilirsiniz. Ben paramedik Harun Özkan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.